Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz, biliyorsunuz önceki videom resim yapmıştım ve tam şuraya asmıştım. Siz de gördünüz zaten. Şimdi evi toplayacağız çünkü ev bayağı dağınık. Bir dakika, kapıyı kapatayım. Evet, böyle evi toplayacağız. Her yer birbirine karışık yani. Şimdi evi toplamaya başlayalım. Öncelikle tokalarımı topluyorum. Toplamak istiyorum, bir dakika. Heh, tamam. Evet. Şimdi bu her şey karışmış. Şöyle size doğru göstereyim. Ben bunları böyle dizeceğim. Şu şekilde. Ortaya da şöyle koyuyorum şunu. Şöyle göstereyim. Bir dakika, kendimi çevirmem gerekiyor. Ya da şöyle yanda dursun. Böyle dizdim. Hı. Şimdi şu da şöyle dudak stiğim göstermiştim zaten size. Ama çok güzel kokuyor. Böğürtlenliymiş bu. İnanamayacaksınız ama ben bunun kokusuna bayılıyorum. Ben bunun kokusunu almadan duramıyorum. Gece uyurken içime, içime dedim ki yani <laughs> yani hatırlamıyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Aa, bir tanesinin ucu çıkmış. Yok. Çıkmış mı? Kalemlerim bile dağınık. Şurada bir uç var. Gösteremedim, bir dakika. Şöyle bir ucu var. Çok da büyükmüş. Şey, ama bana kırmaya çalışır. Kıramayız. Olsun. Şimdi ben şöyle kelebek toka şöyle koyayım. Roman şöyle tokaları koyuyorum. Şunu çıkarmam lazım bir dakika. Makası alıp geliyorum. Kutu dediğim gibi hemen açılmadığı için rahat alamıyorum. Ve geldim. Makas yanımda olsun istiyorum. Çünkü lazım oluyor bilirsiniz. Girmiyor içine ya. Aa, hep her yer saç oldu. Niye ben bunu çok kutu şeyinde yapmadığımı düşünüyorum. Bir dakika. Çöp kutusu geldi. Arkadaşlar siz beni rahat görüyor musunuz? Da şunu bir yere koyayım. Arkadaşlar çöp dediğimde çöpün içinde çok kötü şeyler yok yani. Kağıttan başka bir şey yok. O yüzden elim yani pis değil. Ben bunu yani Saç kısaltıyor gibi hissediyorum kendimi. Çıkmıyor. Arkadaşlar. Çık- çıkarmaya çalışıyorum ama hiç çıkmadı. Çıkmıyor. Çıkarmaya çalışıyorum dediğim gibi ama ı-ı, çıkmadı. Ah. <laughs> Çık. Hadi çık. Çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor. Çıkmıyor. Ana arkadaşlar. Şunun halini size göstermek istemiyorum şu anda. Peçete nerede? Arkadaşlar bura bayağı iç içe girdim. Ben burayı toplamam lazım hemen hem de. Yere düştü hepsi. Evet. Devam edebilirim. Ama çok az kaldı çıkmasına. Bir dikim kaldı ama o da çıkmıyor yani. Çok küçük kaldı. Çıksa olacak. Şu kadar çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. Bunu da böyle yerleştiriyorum. Şu çöpü de artık ortadan bir kaldıralım diyorum. Arkadaşlar aşağısı bayağı dağılmış. O zaman biz önce altı toplayalım, sonra üste geliriz. Şimdi şöyle alayım. Evet. Burası bayağı dağılmış. Heh. Dediğim gibi yerine koyunca her şey yıkılıyor. Ya video çekiyorum, bir girme. Bir girme, video çekiyorum.
Çek daha sen. Bak burayı yine bozmuş.
Atınca seni görünce ne olacak acaba? Akşam ne güzel rahat rahat çekiyordum biliyor musun?
Ben yok muydum yanında o zaman?
Ya vardın da içerideydin.
Hmm.
Geç içeri.
Az dur.
Ben odamı toplama videosu çekiyorum.
Tamam az bir dakika dur.
Tamam.
Az bir dakika kızım.
Arkadaşlar biz burayı toplayalım. Ee, sonra da yani anneannem bir şekilde kaldır. Evet. Bunu çöpe atıyorum. Attım bile. Şimdi şuraya toplayalım. Hayır, düşmeyeceksin. Senin işin düşmek değil. Bu boş kalmış yalnız. Yani bu birinci, ikinci, birinci sınıf kitabım. Öğretmenimin adı Turan öğretmen ama ama, ama şu an değişmedi. İkinci sınıftayım. Bu önceden birinci sınıftaydım. Onun e, aslında ismi Turan, soyadı Çalışkan. Burada konuşma. Lütfen.
Aslında çıkacağım dışarı.
Ya lütfen, burada video çekiyorum. Atılıyor bu.
E tamam.
Lütfen ya.
Of al kesteni nasıl yaracağım ya.
Geç geç, herkes seni duyuyor şu an. İzliyorlar bizi.
Yavrum, balım, şekerim, kurban.
Arkadaşlar bu annem.
Ay benim ağzına yedim yavrusu benim. Balım balım, şekerim, kuzum.
Çıkar mısın anneanne?
Öptüm seni, ağzını yiyeyim senin ben.
Anneanne çıkar.
Son kim o?
Gözüküyor, herkes görüyor bizi şu an.
Biz, biz görebilik mi? Sonra?
İzleyebiliyoruz videoyu.
Tamam, ibadet dursun tamam mı?
Tamam. Ama eğer sen hani çocuklar görüyor ya bunu. Benden küçük çocuklar, daha bebek çocuklar izliyorlar ya videoyu. O yüzden onlara saygı duymaya çalışıyorum.
Tamam yavrum.
O yüzden çıkar mısın?
E, ya, büyük ele göreyim mi? Ağzını yedim yavrusu. Odan topla.
Büyükler izle. Tamam hadi.
Bak gösterme.
Tamam çıktı. Arkadaşlar ben topladım bu arada. İşte geliyorum. Şöyle koyayım. Aa, tamam. Şunu alalım. Evet. Nerede kalmıştık? Aa, yok. Diğerlerini koymadan bunu koyayım. Şu, şunu kapatıp geliyorum.
Geldim. Makası yerine sonra da bırakırız. Ve şurada bir şey gördüm. Hemen bunu <laughs> almak istiyorum. Kıl. Kıl diyorum ya. Saç arkadaşlar. Saç. Arkadaşlar demin sokada kestiğin saçı sarı, senin saçın sarı derseniz arkadaşlar o annemin saçı. Bazen benim tokalarımı annem de kullanıyor. Mesela bunda da var birçok mor. <laughs> Diyorum. Ve devam ediyorum.
Balım! Şekerim!
Efendim!
Kurban!
Efendim!
Ağzını yiyeyim.
Arkadaşlar biliyorsunuz günlük videolarımı size çekemiyorum. Özür dilerim. Arkadaşlar yarın ihtimal Granny videomuz geliyor. Lütfen like atmayı unutmayın. Eğer granny, eğer like atarsanız like atarsanız yani fark etmiyor. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Olsun. Bir like atarsanız videosu gelecek. Evet. Şimdi ben burayı topluyorum. Bunların hepsinin eşi vardır böyle. Bu eşli böyle. Bunu bağlayamıyorum ben. Nasıl bağlayacağım diye düşünüyorum. Ah, buldum buldum buldum. Şunu şöyle geçirirsen yok olmadı değil mi? Ayrıldı bu. Ayrıldı bak. Ve tamamdır. Bağlandı. İşte bunları böyle bağlayarak koyacağım. Ama nasıl bağladığımı unuttum. Nasıl yaptıydım ya? Heh, oldu. Bunu da bağladık. Ve son iki çift. Evet. Olmadı. Nasıl yapacağım?
Evet. <laughs> Bunlar bitmiştir. Bunları ben koydum böyle. Şunu da koymayı unutmuşum. Şöyle bir kutu. Toka. <laughs> Toka. Evet. Şunları alalım. Kalemlerim bile dağılmış yani. Bir dakika. Sizi birazcık şöyle alabilir miyim? Evet. Şimdi kalemlerim yerleşik zaten. Ben genel olarak buraya boyama kalemlerimi koyarım. Bunların Bunların hepsi ödev yaptığımız kalemler. Bunları da bu ortaya koyuyorum. Evet. Şöyle yana gitsinler hatta. Bunlar boyama. Evet. Aa işte boyama değil ama. Batıyor arkadaşlar. Bu da boyama değilmiş. Şunu ben çok beğeniyorum. Arkası da silgili. Şöyle. Arkası silgili. Önde kalem zaten. Ama şurama bir tane kalem battı. Ve en küçük yere de en küçük yere de silgilerimi koyuyorum. Şu ne o? Evet, gitti. Bu da ikinci silgim. Böyleler. Bunları da küçük en küçük yere koyuyorum. Bunu yerine yerleştirebiliriz. Bu toplandı. Sizi biraz şöyle alalım. Arkadaşlar, arkadaşlar bu kumbara içinde sence ne kadar para vardır? Neyse şöyle koyalım. Sonra belki bakarız. Şunu saati de koyalım. Evet. Ee, dediğim gibi önceki videoda da ben dışarı çıkarken dezenfektan kullanmayı unutuyorum. O yüzden böyle sürüyorum. Dezenfektan yani. Oo, çok kötü kokuyor ama ben bu kokudan da nefret ediyorum. Aa, kollarım üşüdü. Üşüdü. Şimdi şunu yerine götürüyorum. Evet. Ve arkadaşlar şimdi bu makası sizlerle birlikte yerine götüreceğiz. Aç. Aç.